E, ne diyorduk? İşte insanlar e, hüsnü hatimede, orayı da tamamlayayım da inşallah. Hüsnü hatimede kelime-i şehadetle buyurun hep beraber bir getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu son nefeste söyleyebilmek için ne olması lazımdı? Sınava baştan çalışmak lazım. Yani sair zamanlarımızda, gündelik hayatımızda bu kelime-i tevhidi çok zikretmemiz lazım ki sınav zamanı geldiği zaman da ne yapmayalım? Düşük not almayalım. Şimdi hepimiz okuduk, öğrencilik hayatımız oldu. Sen verilen dersleri çalışma, hocayı dinleme, ondan sonra sınav saati geldiği zaman da o sınavdan bir not bekleyebilir misin? Bekleyemezsin. Neden? Çalışmadın ki. Hocayı da dinlemedin. Alca, alacağın not nedir senin? Sıfırdır. İşte biz şu an çalışma hayatındayız. Çalışacağız. Kelime-i tevhid zikrini, kelime-i şehadeti, diğer zikrullahları çok çekeceğiz ki asıl sınav o sekeratül mevt dediğimiz o süreç var ya, o oraya bir girsek var ya çıkamayız. O sekeratül mevt halindeki zamanda da ne yapalım? Bu lisanımız, bu dilimiz dönsün ki o kelimeyi şehadet getirelim. Ama ne demiştik? Hatırlayın sohbetin başında. Şu an hani seküler kesimi, karşı mahallenin insanlarını söylemiyorum. Zaten ben Müslümanım diyen kişilerin yaşantılarına baktığımız zaman da Allah'la ala, alakayı tamamen koparmışlar. Resulullah'tan tamamen uzaklaşmışlar. Nerede kaldı beş vakit namaz? Nerede kaldı diğer ibadetler? Nerede kaldı zikrullah? Allah lafzını bile nasıl zikrediyorlar? Ancak beddua olarak, değil mi? Hiç. Hayatları bitmiş yani. Dünya hayatından ibaret. Onların hayatı sanki dünyadan ibaretmiş gibi ne yapıyorlar? Sadece bırak kelime-i tevhidi, bırak kelime-i şehadeti, bırak Sübhanallah'ı, bırak Elhamdülillah, Allahu Ekber'i. Allah lafzını ancak beddua olarak kullanıyorlar. Beddua lafzı olarak ağızlarına pelesenk edilmiş. Allah senin belanı versin. Değil mi? Nerede? E şimdi bu şekilde yaşayan bir şahıs son nefeste imanını nasıl kurtarabilsin? Son nefeste zikrullahı, kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti nasıl söyleyebilsin? O yüzden kıymetli